Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Şu cümleyle başlayalım. Bugün annem öldü, belki de dün, bilmiyorum. Daha ilk satırda insanı çarpan, tuhaf bir mesafeyle karşılayan bir roman, Albert Camus'nün Yabancısı. Peki bir roman karakteri düşünün, işlediği bir cinayet var ortada ama sanki asıl suçu annesinin cenazesinde yeterince üzgün görünmemek, hatta hiç ağlamamak, kulağa gerçekten tuhaf geliyor, değil mi? İşte bugün 20. yüzyıl edebiyatının bu sarsıcı eserini, Meursault'nun hikayesini mercek altına alıyoruz. Toplumun ondan beklediği rolleri oynamayı reddeden, duygularını olması gerektiği gibi göstermeyen bu adamın izini süreceğiz. Birlikte Camus'nün o meşhur saçma felsefesinin bu karakterde nasıl vücut bulduğuna bakacağız. Nedir bu saçmalık? Neden Meursault hem kurban hem de bir nevi anti kahraman? Hazırsanız Meursault'nun dünyasına ve onun sorduğu o rahatsız edici sorulara dalalım.
Tam da dediğiniz gibi yabancı okuru alıp kendi varoluşuyla, toplumun dayattığı normlarla yüzleştiren bir eser. Meursault karakteri gerçekten de Camus'nün saçma dediği o temel çatışmayı temsil ediyor. İnsan sürekli bir anlam arıyor ama evren ona karşı tamamen kayıtsız, sessiz. Meursault işte bu kayıtsız evrenin ve anlamsızlığın içinde toplumun beklentilerine uymayan tavrıyla adeta bu felsefenin ete kemiğe bürünmüş hali.
Her şey Meursault'nun annesinin ölüm haberiyle başlıyor, değil mi? Cezayir'de Marengo'daki bakım evine gidiyor cenaze için. Ama yolculukta uyuyor, annesinin naaşını görmek istemiyor. Tek bir gözyaşı bile dökmüyor. Hatta gece boyunca tabutun başında bekleyen annesinin yaşlı arkadaşlarını gördüğünde hissettiği o tuhaf duyguyu hatırlıyorum. Beni yargılamaya geldikleri gibi gülünç bir duyguya kapıldım diyor. Bu nasıl bir ruh hali? Sadece yorgunluk mu yoksa daha derin bir kopukluk mu var orada?
Bu davranışlar aslında Meursault'nun toplumsal ritüellere ne kadar yabancı olduğunun ilk ve en çarpıcı işareti. Bu illa da bir duygusuzluk göstergesi değil bence. Daha çok hissetmediği bir duyguyu sırf toplum öyle bekliyor diye sergilemeyi reddeden, Camus'un deyimiyle saçma bir tür dürüstlük.
Saçma bir dürüstlük, ilginç bir bakış açısı.
Evet, toplumun bir yas beklentisi var. Ağlamasını, üzüntüsünü göstermesini istiyor. Ama Meursault o an yorgunluk, sıcak, fiziksel ihtiyaçlar gibi daha somut şeyler hissediyor ve bunları gizlemiyor.
İşte bu kayıtsızlık, bu dürüstlük daha sonra mahkemede onun aleyhine en büyük delil olarak kullanılacak. Toplum bu dürüstlüğü affetmeyecek.
Ve hemen ertesi gün, annesinin cenazesinin hemen ertesi günü eski iş arkadaşı Marie Cardona ile denizde karşılaşıyor. Birlikte yüzüyorlar, akşam komik bir filme gidiyorlar, geceyi birlikte geçiriyorlar. Marie ona aşık olduğunu söylüyor, hatta evlenmeyi teklif ediyor. Meursault'nun cevabı ise yine o mesafeli tonuyla geliyor. Benim için fark etmez.
Çok net, evet.
Evlenmek isteyip istemediğini sorduğunda bunun bir anlamı olmadığını söylüyor ve Marie'yi sevmediğini de belirtiyor. Bu ilişki bize Meursault hakkında ne anlatıyor? Anlık hazlara odaklı biri mi sadece?
Tam olarak öyle. Bu ilişki Meursault'nun dünyaya bakış açısını mükemmel bir şekilde özetliyor. Aşk, evlilik, bağlılık gibi soyut kavramlar onun için pek bir anlam ifade etmiyor. Önceliği her zaman anlık fiziksel duyumlar, o an hissettikleri. Marie ile ilişkisi de o anki durumun getirdiği bir sonuç, yüzmek, film izlemek, birlikte olmak gibi somut eylemler üzerine kurulu. Toplumun romantik ilişkilere yüklediği derin anlamlar, gelecek planları onun dünyasında yer bulmuyor. Marie'nin sorularına verdiği fark etmez yanıtları, bu soyut kavramlara karşı ne kadar yabancı olduğunun altını çiziyor.
Sonra çevresindeki diğer karakterler var, komşuları. Köpeğine hem eziyet edip hem de onsuz yapamayan ihtiyar Salamano ve kadın satıcısı olduğu söylenen pek de tekin olmayan Raymond Sintes. Raymond kendisini aldattığını düşündüğü Arap metresini cezalandırmak istiyor ve Meursault'dan kurnazca bir mektup yazmasını rica ediyor. Meursault bunu hiç ahlaki olarak sorgulamadan kabul ediyor. Gerekçesine onu memnun etmemek için bir sebep yoktu ortada.
İnanılmaz bir gerekçe aslında.
Evet. Hatta daha sonra Raymond için karakolda yalan yere şahitlik bile yapıyor. Bu noktada Meursault'nun pasifliği biraz rahatsız edici değil mi? Neden Raymond'un oyununa bu kadar kolay geliyor?
Bu ilişki, Meursault'nun ahlaki kayıtsızlığının ve olaylar karşısındaki pasifliğinin en belirgin olduğu yerlerden biri. Onun için eylemlerin iyi ya da kötü olması değil, yapılması gereken veya yapılmaması için bir neden olmayan şeyler olması önemli. Raymond'a yardım ederken eyleminin ahlaki sonuçlarını, bir başkasına verilecek zararı hiç düşünmüyor, sadece o anki duruma tepki veriyor. Raymond yardım istedi, o da yaptı. İşte bu ahlaki pusulasızlıktır, onu adım adım trajik sona yaklaştıran. Farkında olmadan Raymond'un o şiddet dolu dünyasının bir parçası haline geliyor.
Bu pasiflik aslında onu olayların akışına teslim ediyor.
Ve o kader anı geliyor. Raymond, Meursault ve Marie'yi arkadaşı Masso'nun deniz kenarındaki yazlık evine davet ediyor. Orada sahilde Raymond'ın Arap metresinin erkek kardeşi ve onun bir arkadaşıyla karşılaşıyorlar. Bir gerginlik yaşanıyor, kavgaya tutuşuyorlar ve Raymond kolundan yaralanıyor. Biraz zaman geçtikten sonra Meursault ve Raymond tekrar sahile iniyorlar ve aynı iki Arap'ı bir pınarın başında otururken buluyorlar. Raymond sinirli, tabancasını çekiyor ama Meursault onu sakinleştirip silahı alıyor. Buraya kadar Meursault sanki olayları yatıştırmaya çalışıyor gibi görünüyor.
Evet, o noktada bir müdahalesi var, silahı alıyor.
Ama sonra tek başına tekrar o sıcak, yakıcı güneşin altındaki sahile dönüyor. Neden döndüğünü kendi de tam bilmiyor gibi. Pınarın başında yine sadece Arap'ı görüyor. Arap bıçağını çıkarınca Meursault'nun hissettiği şey korku ya da öfke değil, daha çok fiziksel bir bunaltı. O anı nasıl anlatıyordu? Güneş dayanılmaz bir hal almıştı ve bıçağın parlaması ışık çeliğin üzerinden fışkırdı, alnıma kadar ulaşan uzun ve parlak bir kılıcı andırıyordu.
Çok güçlü bir betimleme.
Sonra bu yakıcı kılıç kirpiklerimi kemiriyor, acıyan gözlerimi oyuyordu diyor. Sanki güneş ve bıçağın parıltısı birleşip ona fiziksel bir saldırıda bulunuyor ve bu baskı altında tetiği çekiyor.
İşte burası Camus'un saçma felsefesinin belki de en çarpıcı şekilde ortaya çıktığı an. Cinayetin arkasında mantıklı bir neden, bir plan, bir nefret yok. Sadece dayanılmaz fiziksel koşullar var. Özellikle o yakıcı güneş ve onun yarattığı kör edici parlama. Meursault'nun bilinci adeta bu fiziksel saldırı altında eziliyor ve eylem mantıksal bir karar değil, bu baskıya karşı verilmiş anlamsız bir tepki gibi ortaya çıkıyor.
Yani tamamen irrasyonel bir an.
Tamamen. Rasyonel düşüncenin iflas ettiği bir an bu. Zaten mahkemede cinayet sebebi sorulduğunda verdiği o meşhur cevap da bunu gösteriyor. Bu işe güneşin sebep olduğunu söyledim. Bu cevap elbette mantık ve neden-sonuç ilişkisi üzerine kurulu adalet sistemi için tamamen anlamsız ve kabul edilemez.
Ve o tüyler ürpertici detay, ilk kurşun attıktan sonra bir an duraksıyor ve sonra yerdeki cansız bedene dört el daha ateş ediyor. Bunu da kendisi şöyle yorumluyor. Felaketin kapısına vurduğum dört sert darbeydi sanki bunlar. İlk kurşun belki o anki fiziksel baskı ve panikle açıklanabilir diyelim. Peki ya sonraki dört kurşun? Bu ne anlama geliyor? Saf bir anlamsızlık mı yoksa başka bir şey mi var orada?
O dört kurşun eylemin anlamsızlığını ve Meursault'nun dünyanın alışılageldik düzeninden, mantığından kopuşunu perçinliyor.
İlk kurşun belki bir tepkiydi ama sonraki dördü tamamen irrasyonel. Bilinçli bir kötülükten çok, Camus'un ifadesiyle günün dengesini ve kımsalın olağanüstü sessizliğini bozan o ilk eylemin ardından gelen kontrolsüz, anlamsız bir devamlılık. Bu dört kurşun adeta Meursault'nun mevcut gerçeklikle bağını koparan ve onu toplumun yargısıyla yüzleşmeye götürecek olan o felaket kapısını çalan darbeler. Mantıksal hiçbir açıklaması yok, tamamen saçma bir tepki zinciri.
Tutuklandıktan sonra sorgu süreci başlıyor ve işler daha da garipleşiyor. Sorgu yargıcı, Meursault'nun cinayete mantıklı bir açıklama getirememesini, pişmanlık belirtisi göstermemesini ve en önemlisi Tanrı'ya inanmamasını bir türlü kabullenemiyor. Hatta o kadar ileri gidiyor ki ona Bay Deccal adını takıyor, elindeki haçı sallayarak onu inanca çağırmaya çalışıyor ama Meursault'nun o değişmez kayıtsızlığı karşısında adeta çaresiz kalıyor. Yargıcın bu tepkisi neden bu kadar sert peki?
Çünkü burada yine saçmanın temel çatışmasıyla karşılaşıyoruz. Adalet sistemi, toplum ve yargıç gibi onun temsilcileri her eylemde bir neden, bir anlam, bir mantık ve genellikle de ahlaki bir çerçeve arıyor. Cinayet işlendiyse bunun bir sebebi olmalı: nefret, kıskançlık, para hırsı. Meursault ise bu beklentinin tamamen dışında kalıyor. Onun kayıtsızlığı, Tanrı'ya inanmaması, yani evrenin anlamdan yoksun olduğu gerçeğini kabullenmiş hali.
Sisteme uymuyor.
Sistemin rasyonel ve ahlaki kodlarına uymuyor, evet. Yargıç için Meursault, anlaşılamaz, sınıflandırılamaz bir varlık. Bu yüzden onu anlamlandırmak için bildiği en uç etiketi Deccal'i kullanıyor. Bu, sistemin Meursault'u anlama çabasının iflas ettiğini gösteriyor aslında.
Dava süreci ise tam bir absürt tiyatroya dönüşüyor. Mahkemede sanki işlenen cinayet ikinci plana atılıyor. Asıl yargılanan şey Meursault'nun kişiliği, tavırları, özellikle de annesinin cenazesindeki o duygusuz olarak nitelendirilen halleri oluyor.
Kesinlikle.
Savcı, bakımevi müdüründen kapıcıya, Marie'den Raymond'a kadar tüm tanıkların ifadelerini Meursault'nun cani bir kalbe sahip olduğunu ispatlamak için ustaca kullanıyor. Cenazede ağlamaması, sütlü kahve içip sigara yakması.
Evet, hepsi aleyhine delil oluyor.
Ertesi gün Marie ile yüzüp komik film izlemesi, bütün bunlar onun ahlaken çökmüş olduğunun, dolayısıyla cinayeti de soğukkanlılıkla işlediğinin kanıtı olarak sunuluyor. Avukatı çaresizce, müvekkilim annesini gömdüğü için mi yoksa bir adamı öldürdüğü için mi yargılanmaktadır diye sormak zorunda kalıyor. Ama savcının kapanış konuşmasındaki o cümle her şeyi özetliyor. Evet diye bağırıyor, bu adamı bir anneyi, bir cani kalbiyle gömmüş olduğu için suçluyorum.
Bütün bunlar yaşanırken Meursault ne yapıyor? Olan biteni sanki kendisiyle ilgili değilmiş gibi izliyor. Bu davanın benim dışımda görülür gibi bir hali vardı diyor. Bu nasıl bir kopukluktur? İnsan kendi davasına nasıl bu kadar yabancılaşabilir?
Mahkeme salonu aslında toplumun kendisine benzemeyene, normların dışına çıkana yani yabancı olana karşı ne kadar acımasız olabileceğinin metaforuna dönüşüyor. Toplum, Meursault'nun saçma eylemini yani güneş yüzünden birini öldürmesini anlayamıyor. Anlayamadığı için de onu anlamlandırabileceği bir kalıba sokmaya çalışıyor. Annesinin ölümüne üzülmeyen, ertesi gün eğlenen, kalpsiz, duygusuz bir canavar.
Anladım. Kendi düzenini korumak için yapıyor bunu.
Tam olarak öyle. Böylece kendi ahlak anlayışını ve düzenini korumuş oluyor. Yargılanan aslında cinayetin kendisi değil, toplumun ikiyüzlü ahlak kurallarına, sahte duyarlılık beklentilerine ve ritüellerine uymayı reddeden bireyin ta kendisi. Meursault'nun kopukluğu ise bu oyunun kurallarını en başından beri reddetmesinden kaynaklanıyor. O, bu davanın mantığını kavrayamıyor çünkü kendi gerçekliğiyle mahkemenin kurduğu gerçeklik arasında derin bir uçurum var.
Sonuç olarak Meursault idama mahkum ediliyor. Karar açıklandığında pek bir tepki vermiyor yine. Hücresinde infazını beklerken onu son bir kez doğru yola çağırmak için gelen papazı ise şiddetle reddediyor. Papazın teselli ve öteki dünya vaatleri karşısında öfkeyle patlıyor. Din ve Tanrı inancının sahte umutlar olduğunu, kendisinin tek emin olduğu şeyin bu yaşam ve yaklaşan ölüm olduğunu haykırıyor. O sahne çok güçlüydü. Yaşadığına bile emin değildi, bir ölü gibi yaşıyordu çünkü. Bense ellerim boş gibi duruyordum ama kendimden de, her şeyden de emindim, ondan daha emindim, hayatımdan da gelmek üzere olan şu ölümden de emindim. Bu patlama ne anlama geliyor? Bir birikim mi?
Bu öfke patlaması aslında bir tür arınma, bir aydınlanma anı Meursault için. Hayatı boyunca içinde tuttuğu, belki tam olarak ifade edemediği o saçmalık hissinin, toplumun ve dinin dayattığı tüm sahte anlam sistemlerine karşı son ve en güçlü başkaldırışı bu. Papazın sunduğu soyut, kanıtlanamaz tanrısal anlamı ve ölümden sonraki hayat umudunu reddederek, aslında kendini bu sahte umutların yükünden kurtarıyor. Kendi somut gerçeğine, yani bu dünyaya ait olduğuna, yaşayacağına ve öleceğine tam bir bilinçle sarılıyor. Bu reddediş, onu evrenin kayıtsızlığıyla tam olarak yüzleşmeye ve ironik bir şekilde özgürleşmeye hazırlıyor.
Ve o son anlar, idamını beklerken hücresinin penceresinden geceyi, yıldızları seyrediyor. İlk defa dünyanın tatlı kayıtsızlığına kendini tamamen açtığını hissediyor. Evrenin bu anlamsız, umursamaz haliyle kendi varoluşu arasında bir benzerlik, bir kardeşlik bağı kuruyor.
Onun bana bu kadar benzediğini, adeta bir kardeş gibi olduğunu hissedince diyor, eskiden mutlu olduğumu, hatta şimdi de mutlu olmaya devam ettiğimi anladım. Evrenin kayıtsızlığında mutluluk bulmak. Bu nasıl mümkün olabilir? Bu Camus felsefesinin tam olarak neresine oturuyor?
Bu Camus felsefesinin tam kalbi aslında. Anlamdan yoksun, Tanrı'nın olmadığı, insanın sorularına cevap vermeyen kayıtsız bir evrende insan nasıl yaşayabilir? Camus'ya göre üç yol var. İntihar.
Evet.
Yani fiziksel veya felsefi intihar, dine sığınmak gibi ya da isyan. İşte Meursault son anlarında bu isyanı seçiyor. Evrenin anlamsızlığını ve kayıtsızlığını bir kusur olarak değil, bir veri olarak kabul ediyor. Bu kayıtsızlıkla kavga etmek yerine onunla bir tür uyum yakalıyor. Onu kardeş gibi görüyor. Bulduğu mutluluk bildiğimiz türden bir neşe ya da tatmin değil.
Daha farklı bir mutluluk.
Evet, dünyanın anlamsızlığıyla barışmanın, bu saçmalığa rağmen yaşama sıkı sıkıya sarılmanın getirdiği paradoksal bir huzur, bir özgürlük hissi.
Ve son dileği, belki de en şaşırtıcı olanı. Her şeyin tamamlanması, kaderinin mühürlenmesi ve kendini daha az yalnız hissetmek için tek bir şey diliyor. İdam edileceği gün giyotine giderken etrafını saran kalabalığın onu hınç dolu haykırışlarla karşılaması. Neden böyle bir şey istesin ki? Çok garip.
Bu son istek, onun toplumdan artık tamamen koptuğunun ve kendi saçma kaderini tam bir bilinçle, ironik bir şekilde kucakladığının nihai göstergesi. Toplum onu anlamadığı için ondan nefret ediyor. Meursault da bu nefreti tıpkı evrenin kayıtsızlığı gibi dışsal bir gerçeklik olarak kabul ediyor. Kalabalığın nefreti, onun dünyaya olan yabancılığının son teyidi olacak. Bu nefret dolu haykırışlar, onun saçma isyanının ve yalnızlığının bir nevi taçlandırılması anlamına geliyor onun için. Bu, onun absürt bir kahraman olarak ulaştığı son nokta.
Özetle, Albert Camus'un Yabancısı, Meursault karakteri üzerinden hepimizi rahatsız eden sorular soruyor. Anlıyoruz ki Meursault, belki de bir Arap'ı güneş yüzünden öldürdüğü için değil, asıl olarak toplumun ondan beklediği rolleri oynamayı, hissetmediği duyguları varmış gibi göstermeyi reddettiği için, yani kurulu düzene yabancı kaldığı için mahkum ediliyor.
Kesinlikle öyle. Kitap bir yandan Camus'nün saçma felsefesini edebiyat yoluyla güçlü bir şekilde ifade ederken, diğer yandan toplumsal ikiyüzlülüğe, dayatılan sahte duygulara ve anlaşılmayana karşı gösterilen tahammülsüzlüğe yönelik çok keskin bir eleştiri sunuyor.
Aynı zamanda evrenin anlamsızlığıyla yüzleşip onu kabullenerek ulaşılabilecek zorlu ama belki de daha dürüst bir özgürlük anlayışının kapısını aralıyor. Meursault'nun yolculuğu bu zorlu özgürlüğe atılmış trajik bir adım.
Belki daha da kişisel bir soru sormalıyız kendimize. Bizler sırf uyum sağlamak, kabul görmek adına aslında hissetmediğimiz duyguları ne sıklıkla oynamak zorunda kalıyoruz gündelik hayatımızda? İşte bu sorular üzerine düşünmek bile yabancının neden yazıldığı tarihten bu yana gücünü ve güncelliğini hiç kaybetmediğini gösteriyor sanırım.